Ay Allah'ım çok sıcak.
Anne.
Ay, Kızım korkuttun beni ya. Köpek sandım ben de. Hala sana nasıl doğru havlayı öğretemedim ha.
Ya anne biz kızlarla dışarı çıkacağız da bin lira verir misin bana?
Ya kızım sen beni para basıcı mı sanıyorsun? Benim alnımda para basıcı mı yazıyor? Hayır olmaz vermeyeceğim.
Ay niye?
26 yaşındasın git kendin kazan. Çalış.
Ay.
Anneciğim. Ay benim aşkım gelmiş. Ya benim araba da biraz para verseniz benzin dolduracağım. Ay ben sana vermez miyim? Vermez miyim? Ama oğlum bende döviz var bozdurursun da tamam mı? Bu benzin için tamam mı? Buna arkadaşlarınla takılırsın. E tabi bunlar da kız arkadaşınla takılırsın. Al oğlum al. Al kurban olurum ben sana. Kuzum benim. Eyvallah anneciğim. Ha bu arada Muhittin. Senin kardeşin var ya. Ona bir bin lira ver de el aleme gidip rezil etmesin bizi. Okey. Oğlum bana bak. Bugün babaannelere gideceğiz. Ne dersi yapacaksın anladın mı beni?
Babaanne mi?
Anladın mı dedim?
Of anne istemiyorum ki.
Merhaba anneciğim. Merhaba kızım.
Merhaba babaanne.
Babaannen kurban olur sana. Hadi git yat şimdi. Saat sekiz oldu.
Ama ben saat 8'de uyumuyorum ki erken daha.
Yat dedim sana.
Babaanne ne yapıyorsun?
Yat dedim sana.
Ya herkes kendini düşünüyor şu an biliyor musun?
Ay evet doğru diyorsun ya. Herkes ayrı bir kafa yaşıyor. Herkes.
Herkes böyle havalı havalı hava atıyorlar ya.
Herkes havalarda uçuyor.
Evet. Kız kahve çok güzel ya. Çok güzel. Ay evet evet o çikolatayı istiyorum. Hayır hayır o değil kız o değil. Şu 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 evet o sağdaki sağdaki. Aynen aynen Aa, işte o. Ay kız şeker güzel değil mi?
Evet çok güzel. Neden güzel olmasın? Yeah.
Ay. E, tamam o zaman kız gidiyorum ben.
Ay, Görüşürüz, görüşürüz.
Kız gördün mü? Gözlerinde kıskançlık akıyordu ha. Bir kere, bir kere söylemedi ha. Yüzüklerin güzel diye.
Şöyle yaptı, böyle yaptı, böyle yaptı. Almış ucuz ucuz demirleri parmaklarına takmış, yani böyle boş boş hava atıyor. Bir gün var ya şimşek çaktı, şak diye yere çakılacak mübarek ha.
Yok kız ya.
Nasıl ya? Benim böyle olur mu kız? Şşş, ne istiyorsun? Tişört mü istiyorsun?
Evet bir tane tişört lazım bana.
Al, al, bunu giyersin.
Kimin o?
Abinin.
Ya sonra vır vır yapacak ya ben istemiyorum.
Ya ben veriyorum. Nereden bilecek ki benim sana verdiğimi?
Tamam ütüler misin anne?
Tamam tamam. Senin benim ne olacak bu evde ya?
Anne o benim tişörtüm mü?
Ay şey oğlum senin tişörtünü ütülüyorum.
E tamam da ben bir yere gitmiyorum ki.
Ha biliyorum. Oğlum kardeşin giysin bugün. Onun tüm tişörtleri kirli.
Ya hep benim eşyalarımı alıyor ya. Tüm benim tişörtlerim delik delik oldu ya onun yüzünden.
İyi tamam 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 tamam. Gel. Bir tişörtüm çok onun kardeşim.
He? Bir tişörtüm çok kötü. Al. Gerek yok tişörtüne. Al ağzına sok. O tişörtünü vermediğin kardeşim var ya. Senin için kalbini verir kalbini. Ben nasıl bir cani büyütmüşüm cani.
İyi, tamam tamam anne tamam tamam alsın giysin o zaman tamam aldım.
Kadriye? Kızım ne oldu?
Yok bir şey olmadı anacığım bir şey olmadı.
Sen benim kızım gibisin söyle.
Muhittin gömleğini ütüler misin dedi. Ben de gömleğini yaktım beni dövdü. <laughs>
Tamam ağlama ağlama. Sen benim günümü görecektin. Kayınpederim benim çekişle görüyordu.
Ay zavallı kadın neler çektin sen anne.
Ağlama kızım ağlama gel buraya. Benim canım da taştan değil ya. Ben de geçtim bunların hepsini ben de geçtim. Her şey düzelecek.
Anne!
Geldi serseri. Sen ağlama ben gidip bakayım şuna. Söyle canım oğlum.
Kadriye nasıl?
Başını başını başını.
Yazık ya kadına. Keşke bu gömlek içinde okunmasaydı.
Bir dahakine çekişle döveceksin anladın mı?
İyi tamam anne. Acıktım ben yemek koysana.
Oğlum Kadriye sana börek yapmış yiyecek misin? Çok açsan sana çorba da koyayım istersen. Ye.
Oh benim en sevdiğimden. Çok güzeldir bu. Anne bu ne ya? Bu ne anne?
Senin karın yaptı işte Kadriye yaptı.
Ay ben bunu yiyemem ki.
Allah midem kalkacak.
Ay.
Oğlum, oğlum, kalbim, kalbim.
Anne ne oldu? Kadriye gel buraya. Millet ben tuvalete giriyorum. Girecek var mı?
Yok yok gir yok kimse girmez.
Tamam bakın ben söyledim ha.
Oğlum aç kapıyı. Hadi tuvaletim var benim.